İmanukum İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem an Ebi Hureyre radıyallahu anh an nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Vallahi la yu'minu, vallahi la yu'minu, vallahi la yu'minu. Qîle men ya Resulallah? Ellezî la ye'menu câruhu bivaikahu. Ve fî rivayetin li Müslimin la yedhulul cennete men la ye'menu câruhu bivaikahu. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselam. Ve kâle İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi Kuddüse Sirruhu fi Risaletil Kutsiye. Olur bazen azametle celalde, olur bazen sırrı cemalde, bekadan sonra bunlar hep bu halde, sıfatı hep celaliyle cemalde. Bu zatlara uyup hakka gidelim, cemali va kemale seyredelim. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri ilim meclisinde, sohbet meclisinde cem etti, topladı. Elhamdülillah. Rabbim cümlemize hayırlı uzun ömürler nasip eylesin. Verdiği ömrü, sıhhati, afiyeti Rızaullah'ta güzel amelleri işlemekte Rabbim cümlemize muvaffakiyet nasip eylesin inşallah. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Va'budullah, va'budu, ibadet edin. Kime? Allah'a, Allah'a ibadet edin. Ve la tuşrikû bihi şey'en. Ona, Rabbinize hiçbir şeyi şirk, ortak koşmayın. Ve bil valideyni, anne babanıza gelince ihsana, onlara iyilik yapın. Daha kime iyilik yapın? Ve bizil kurba, yakın akrabalarınıza iyilikte ihsanda bulunun. Vel yetama, yetimlere iyilikte ihsanda bulunun. Vel cari zil kurba, yakın komşularınıza iyilikte ihsanda bulunun. Vel caril cünübi, uzak komşularınıza ikramda ihsanda bulunun. Ve sahibi bil cembi, yanınızdaki arkadaşlarınıza ikramda ihsanda bulunun. Ve ibn sebil, yolda kalmış insanlara iyilikte ihsanda bulunun. Ve ma meleket eymanüküm, ailenize, çocuklarınıza, emrinizin altında olanlara iyilikte, ihsanda, ikramda bulunun buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu.
Diğer bir ayet-i kerimede ve mâ umiru estaizu billah ve mâ umiru emrolunmadınız İlla emrolundunuz liyabudullah, Allah'a ibadet etmek için emrolundunuz. Ne olduğu halde, ne olduğunuz halde muhlisine, samimi, ihlaslı, sırf Rabbimizin rızası için kulluk ibadet. Başka bir niyet olmaksızın. Şu hadis-i şerif bu ayet-i kerimeyi biraz izah ediyor, anlatıyor. Buhari'de, hadis-i şerifte sevgili Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir adam getiriliyor Rabbimizin huzuruna. O adam diyor ki, Rabbimiz soruyor, ey kulum sana can verdim, beden verdim, ne yaptın?